Bakın arkadaşlar, bahçemiz, çiçeklerimiz. Bakın hep aç, açtı çiçeklerimiz. Bahçemiz, bak kızılcık ağacımız. Kızılcıklar sarı açıyormuş. Sarı açtılar. Sarı çiçekler. Bunlar. Ee, burası bizim bahçemiz. Burayı çapalattım. Şimdi de ekiyor, ekeceğim. Bu aşağı kısımlara kabak ekeceğim. Şu orta kısma şuraya kavun karpuz ekeceğim. Şuraya hemen üç sıra patates ektim. Bakın üç sıra patates ektim buraya. Zaten belli oluyor. Şurada ateş yanıyor. Isırgan köklerini yakıyor oğlum. Çünkü buralarda çöp olmasın. Isırgan kökleri tekrar yeşerirse her yeri ısırgan şey yapar. Bu orta kısma bamya ekeceğim. Burası hep bizim bahçe. Ve şu üst kısma da fasulyeyle mısır ekeceğim. Bakın erik ağaçlarımız açtı. Erikler çiçek açtı bembeyaz. Bakar mısınız? Gelin gibi oldular. Bakın. Erikler hep çiçek açtı. Erik bahçeleri, erik tarlası gibi buralar. Ondan sonra buradan da gösterebilirim. Ha burayı da bak. Bakın ben yeni yaptırdım. Bahçeme geçiş dere var. Önümüzde ufak bir dere. Oradan geçilmediği için köprü yaptırdım. Bakın. Yeni hemen geçmek için. Bakın şimdi köprüden geçiyorum. Köprüm. Ve buradan geçiyorum. E, burası zaten benim evim. Ee, burada evimin önündeki bahçe. Bakın. Burası da evim zaten. Köy evi. Bildiğiniz köy evi. Şu e, tuğlalı olan yer sonradan ilave edilen yer. Ama diğer yerler kerpiçten yapılan ev. Bayağı bildiğiniz kerpiçten. Bakın erik ağaçlarımız. Bembeyaz çiçek açtı. Hep bahçemizin erikleri bunlar. Erik ağaçları o kadar çok ki. Ondan sonra geleyim. Yine erik ağaçlarımız var buralarda. Bunlar hep bizim bahçenin erikleri. Kızılcık. Kızılcık ağacı. Sarı açıyor. Bunlar kızılcık. Onlar gene erikler. İleriye de hep bahçemizin erikleri bunlar. Yani böyle işte bahçem. Ne diyeyim daha? <laughs> Ay, <laughs> çok güzel şeyler var ya. Evimin önündeki bahçeye çiçekler ektim. Bir sürü çiçeğimiz olacak inşallah. Ve evin önüne geldim iyicene. Evimin önü de yemyeşil. Burası bak evi, evime geçiş yol. Ye, yemyeşil. Çiçekler etrafımda, her, her tarafım çiçek. Çiçekli yoldan geçiyorum yani. Bakın.
Bahçe. Buraya kazılan, çapalanan bahçem. Burayı da ekeceğim. Domates, biber, salatalık ekeceğim buraya da.
Sigarayla yeleğini almadın değil mi?
Alacağım şimdi. Burayı zaten bakın çiçeklerime. Yine çiçeklerim var burada. Sapsarı açan bir çiçek bakın. Hep açıyorlar. Artık açmaya başladılar. Burada soğanlarım, sarımsaklarım var. Bakın arkadaşlar. Bakın. Sabah otlarını yoldum onların da. Soğan, sarımsak her tarafım dolu. Yan tarafları hep çiçek bunlar. İşte böyle yani. Buraya da çocuklarım, torunlarım e, çadır yaptılar akıllarınca çubuklardan. Çok da güzel oldu. Oynuyorlardı işte orada gidip gelip. Odunlarım var kesilecek. Oğlum geldikçe geldikçe kesiyor odunlarımı. Soba yakıyoruz ya, odun lazım bize. Böyle işte. Böylece ilkbahara girmiş olduk. Bakalım ne yapacağız bundan sonra. Çok ekilecek şeyler var. Tamam arkadaşlar. Bu kadar herhalde kafi. Ektiğim zaman, hepsi meyve verdiği zaman, sebze verdikleri zaman yine bir video yapar, size gönderirim. Hepinizi öpüyorum. Allah razı olsun beni dinlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum canımın içi arkadaşlarım, kardeşlerim. Hepinizi öpüyorum. Sevgi ve selamlar. Böyle işte bizim köyümüz böyle. Yemyeşil bir köy. İyi günler. Hepinizi öpüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.